Evet, ikinci bahsedeceğim hukuksuz uygulama şirket yönetim kurulu üyelikleri hakkında olacaktır. İ B B'nin şirketlerinde yönetim kurulu üye sayısı iki bin on dokuz yılında üç yüz elli dokuz iken iki bin yirmi yılında bu sayı dört yüz altmışa çıktı. yüz bir üye artırıldı. Yeni, yeni olarak yüz bir yeni yönetim, yönetim kurulu üyeliği oluşturuldu. yirmi sekiz şirketin yirmi yedisinde yönetim kurulu üye sayıları artırıldı arkadaşlar. Pandemi döneminde bu şirketlerin çoğu faaliyetleri azaldı ya da durdu ama yönetim kurulu yönetenlerin sayısı hızla artmaya devam etti, çalışanların sayısı arttığı gibi. Şirket yönetim kurulu üyelikleri siyasi rant dağıtım aracı olarak kullanılarak belediye şirketleri zarara uğratılıyor. Bu şirketlerin yönetim kuruluna atanan kişileri talep ettik. Bize verilen cevap, bunları isteyemezsiniz. Zannediyorlar ki biz bu bilgileri bulamayacağız. Neyi, niçin sakladıklarını da biliyoruz. Bakın arkadaşlar, bunlar için saklanıyor. yüz bir kişinin doksan bir tanesi C H P örgütlerinde fiilen görevli, aktif görev olan insanlar. Yani yüz bir üyeliğin doksan bir tanesi irtibatını tespit ettik. C H P ile fiilen C H P'de çalışan insanlar. Aktif C H P üyesi insanlar. Kim bunlar? Cumhuriyet Halk Partisi eski ilçe başkanları, Cumhuriyet Halk Partisi son seçim belediye başkan adayları, İl Yönetim Kurulu üyeleri, eski milletvekilleri, milletvekili akrabaları. Bizim dönemimizde Büyükşehir Belediyesi'nin şirketlerinde beş bin iki yüz on altı sayılı kanunun yirmi altıncı maddesi gereği sadece Büyükşehir Belediyesi'nin üst düzey yöneticileri yönetim kurulu üyesi oluyordu. Bu dönemde de üst düzey yönetim kurulu üyeleri üye ama aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üst düzey yöneticileri de bu şirketlerde yönetim kurulu üyesi olmuş. Parti devleti denen şey işte budur. Peki bu şirketler batıyor. Kim batırıyor? Bu şirketleri işte bu atadığınız sizin liyakat liyakat diyerek yaptığınız atamalar sonucundaki atadığınız anlı şanlı yönetim kurulu üyeleri. Liyakat dedim ya, bu kadar zulüm görmemişti diye, işte zulmün bir parçası da bu. Şirketlere para kaynak lazım olunca meclise getiriyorlar. Beltur'u da getirmişler bugün. Sermaye artışı için Beltur'u getirmişler. Ama Beltur'u sermayesini artırmak için, Beltur'a para aktarmak için e, meclise gündem getiriyorlar. Meclis Beltur'un yönetim kurulu üyesi kim diye sorduğunda cevap yok. İsteyemezsin. Ya bu yönetim kurulu üyeleri ne alıyor diye sorduğunda cevap yok. İsteyemezsin. Bu şirketlerde kim çalışıyor, kaç kişi çalışıyor, kaç kişiyi işe aldınız, kaç kişiyi çıkardınız diye sorduğunda yine cevap yok. Ama para lazım olunca buraya şirketle ilgili gündemi getiriyorlar. Şimdi size bu şirketlerle ilgili bir konuyu anlatacağım.
İston. İston şirketinin ortakları Büyükşehir Belediyesi, İ E T T, İSKİ, bunun yanında ilçe belediyeleri de ortak. Bakın Adalar, Bakırköy, Beşiktaş, Beykoz, Beyoğlu, Fatih, Gazi Osman Paşa, Kartal, Sarıyer, Şişli, Zeytinburnu. Bunlar İston'un ortakları. İston Genel Kurulu'nu yapmış dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde. Genel Kurul toplantı tutanağı ve kararları ortaklara tebliğe gönderilmiş. Toplantı tutanağı Zeytinburnu Belediyesi'ne geldi. Bir baktık, toplantı tutanağının dokuzuncu maddesinde ve kararların dokuzuncu maddesinde yönetim kurulu başkanına ödenecek huzur hakkının üzeri karartılmış. Yönetim kurulu başkan vekiline ödenecek huzur hakkının üzeri karartılmış. Yönetim kurulu üyelerine ödenecek huzur hakkının üzeri karartılmış arkadaşlar. Zeytinburnu Belediyesi sordu. Dedi ki ya bana toplantı karar tutanağını gönderiyorsunuz. Bu karar tutanağı resmi bir evraktır. Yani ciddi bir evraktır. Bunun karartma olmaz. Bana neyse toplantı tutanağının orijinal halini gönderin diye. Cevap, bu bilgileri veremeyiz. Niye? Kişisel veriymiş. Ya kişisel verileri koruma kanunu bile bu kadar suistimal edilebilir mi arkadaşlar? Şirketin ortağından şirketin yönetim kurulu üyesinin aldığı huzur hakkı saklanıyor. Sebep kişisel veri dönüyor ya. Yani siz şöyle bir şey düşünün. Şirketin ortağısınız. Şirketin müdürünün ne aldığından haberiniz olmuyor. Size söylenmiyor. Niye? Kişisel veriymiş. Kime kişisel veri bu? Kime kişisel veri? Şimdi bugün gördüm. on Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Kültür A Ş'nin genel kurulu yapılmış. Onun da genel kurul tutanağı ve karar tutanağı aynı şekilde. Bir de üstelik notere de böyle tasdik ettirmişler. Noter tasdikli sahte evrak. Noter tasdikli tahrip edilmiş evrak. Yani nasıl bir anlayıştır bu? Bunu, bunu niye saklıyorsunuz arkadaşlar? Benim bildiğim, ben hukukçuyum. İki şeyin üzeri karartılır. Bir, ayıp şeylerin, yani yaptığın bir şey çok ayıpsa üzeri karartılır. Hatta gazetelerde biliyorsunuz gözlerinin üzerine bant çekerler. Ayıp şeyler yapan insanların. İkinci şey de gizli şeylerin. Ya bu yönetim kurulu, bu şirketlerin yönetimine atadığınız bu insanların isimleri ve aldığı huzur hakları ayıp şey midir? Yoksa gizli bir şey midir? Yani niçin saklıyorsunuz? Niye bu meclisten, kamuoyundan, denetim komisyonundan, meclis üyeleri soru önergesi veriyor, onlardan saklanır? Siz biliyor musunuz Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar, bu arkadaşlar ne alıyor Allah aşkına ya? Çok anormal bir şey alıyorlar ki söylemeye, göstermeye utanıyorlar. Bu utanç, bu utancı kaldırın arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi?